Keselim makineyi.
Yaklaşık yedi yıldır bu işi yapıyorum. Memleketim Silifke. Ee, bu işi emeklilikten sonra başladık ama çok sevdik. Bereketli bir iş. Türkiye genelinde ilk başlamadan itibaren bin iki yüz dönümlere, dönümlere ulaştık. Silifke'mizde otuz beş dönüm civarında, Mersin'de yüz elli dönüm civarında bir üretim var. Oldukça butik bir ürün, kıymetli bir ürün, sağlıklı bir ürün, herkesin yemesi gereken bir ürün. Herkesin yemesini tavsiye ediyoruz. Genelde müşterilerimiz tonajlı olarak üretilen mallarda ihracatçılar. İhracatçılardan arta kalan ürünler de iç piyasada çok güzel değerlenebiliyor. Tabii e, şu var, yüz yirmi lira civarında bu seneki ortalamamız. Beklentimiz yüz elli yüz altmış liraydı. Yine de mutluyuz. Yine de Allah razı olsun ama bu ürün bizden çıktıktan sonra bir veya iki el değiştirdiği anda dört yüz dört yüz elli liraya kilogram veya tanesi yüz lira gibi dört tanesi bir kilo geldiğini düşünelim, satılıyor. Bu bizi biraz üzüyor. Yani bizim hak ettiğimizi biz, biz, biz dört yüz liraya bir ürün satalım hevesinde değiliz. Ama en azından altı yedi yüz liraya mal ettiğimiz bir dönüm seranın biraz daha e, bir şeyler kazanmamız gerektiğini düşünüyoruz. Ama yine de kızmıyoruz, küsmüyoruz. Elimizden geldiğince en organik şekilde en iyi ürünü alalım. İnşallah müşteriler bizi takdir eder diyoruz.
üç senedir Silifke'de sera kurdum. Ejder meyvesi üretiyorum. Üçüncü yılımızda ürünümüz çok bol.
Taner, Taner Yılmaz.
Fiyat birinci sınıf yüz yirmi yüz otuzdan başlıyor. Bu şekilde gidiyor ama günümüz şartlarında fiyatlarımız ilk iki seneye göre çok düşük. Daha da arttırılması için uğraşıyoruz.
Kaç dönüm burası?
Burası iki dönüm.
Kaç ton ürün bekliyorsunuz?
Bu yıl dönüme üç ton ürün bekliyoruz. iki dönümlük bir yerden altı ton.
Ne zamana kadar yapılacak?
Bu ejder meyvesine iyi bakıldığı zaman yirmi beş ile otuz yıl arası bir ömrü var. O süre içerisinde iyi bakarsak her yıl katlayarak belki de ürünümüz artacak.
Ben buradan başlıyorum. Manavgat, Kemer, yüz lira.
Öyle aldım da.